Kardeş, 2,5 liram var mı? Kır pidesi alacağım. Mutluluktan dönüşürüm kır pidesi alırsam.
Merhaba arkadaşım, Mario'nun 23. bölümüne hoş geldin. Super Mario Galaxy'nin 23. bölümüne hoş geldin. Bugün balık çorbası yapacağız ya da kaya balığı, bilmiyorum hangi kötü espriyi tercih ederseniz onu yaparak bölüme başlıyorum. Penguen dedeciğim, anlat bize ne yapacak burada? Burası senin saklanma yerin, balık avlamak ve kalan herkesten uzak bir zaman geçirmek. Tek başıma yaşayabilmek için bir yer. Tamam, buranın hikayesi o kadar da derin değilmiş. Üzücüymüş. Ama olur, yaşanır. Evet. Duvarı kır çocuğum. 100. Ha, kafamızda da kırabiliyormuşuz. Wow, çok tatlısın lan. Sen canımızı yakıyor musun? Yakıyorsun. <laughs> Tamam, belki üzerinden zıplanıyordur diye düşünmüştüm ya. Allah Allah. Zıpla Mario. Ne yapacak? Ha, orada yıldız parçacıkları gördüm. Tamam, toplayalım. Yani bazı arkadaşlarım işte daldım şurada çok güzeldi, inanılmaz güzeldi diyor ama bana nedense suyun altı yüzeyden uzaklaştıkça korkunç bir yermiş gibi geliyor. Güvensizlik. Ne yapacağım burada? Niye buradayım? Ya sonsuza dek <laughs> burada kalırsam ya böyle bir yılan gelir beni yerse diye düşündürmüyor değil. Uzaydan da korkuyorum. Aa, dudaklı deniz anası. Evet. Şimdi dur, canımız azaldı. Şu altını almak zorundayız. Güzel. Hop. Bir ama önümüzü göreydik. Öyle değil mi? Ha, seni alacağım. Okey.
Okey. Oğlum hayaletler. Bak bak. 40 tane olmuşsunuz. 40 bakmayalı. Çek. Ses. Çekin. Işık tutunca şey oluyormuş, patlıyorlarmış. Bunu daha önceki bölümlerden öğrenmedin çünkü Onur. Lan. Ve Toad. Oğlum. Ölüyordum lan Mario. Teşekkür ederim. Yıldız bulmaya çalışıyordum ama buranın içine düştüm. Ha, bunu al. Teşekkürlerimin bir şeyi olarak, nişanesi olarak. Teşekkür ederim Toad. Birazcık moralim bozuk. Rosalina bana bozuk atıyor. Anlamadım derdimiz de neymiş. Konuşmuyor. Sordum. 14 yıldız diyor. Başka bir şey demiyor. Şimdi de 13 yazıyor. Burayı geçtik. Nereye gidecek? He, şey açıldıydı. Tamam hatırladım. Tamam. He konuşma. Oraya gitmeyeceğim ki. Oraya mı gideceğim? Kardeşim sen makine dairesinde çalışmak için biraz fazla tatlı bir canlı değil misin ya? Hadi bakalım. Çoko. Ne oldu? Ha burada da şey var. Yıldızlar var. Grand Star'ı topla. Tamam. Tamam Çokocuğum tamam. Şuradan başlayalım. Altın Yaprak Galaksisi'ne hoş geldiniz. Güzel memleketimiz Altın Yaprak'ta bugün tavşan avlayacağız. Öyle gözüküyor oyun şu an. <laughs> Okey. Tekrar funky bir müzikle hayata devam. Tavşan kardeş söyle ne istiyorsun? Mavi yıldız parçacıkları arıyorsun. Tamam. Sana yardımcı olacağım. Lan! Hüst! Hüst! Hop. Peki. Yes, bak ilkini bulduk bile. Hop. Güzel. Aha diğeri de şurada. Nasıl yapacak? Mabat. Mabat 2. Mabat 3. 100. Tamam. 2'yi de bulduk. Allah!
Nope. Arı kardeş lan. Diyor ki bundan sallan diyor. Hoppa. Olur. Güzel. Etti 3. Ya, he. Çok komiksin tavşan. He he. Peki ya burası? Kokusunu alabiliyorum. Tamam. Orada bir şey var. Ha, peki. <laughs> De git. Beşinci nerede beşinci? Tamam onu öğrendik onu derdini. Tamam, sıkıntı yok. Evet. Tabii ki geride olacaktı. Hadi bakalım. Şu deve dikeninden zıplayalım. O deve dikeni değil diyecek olanlarınız olursa haklısınız. <laughs> Hiçbir iddiam yok. Evet. Hop. Arı kardeş. Bir izin verirsen ben şuna bir mabat saldırısı yapayım. Heh. Evet. Bakalım bakalım. Hadi mavi yıldız. Len. Evet. Luma. Canım lumalarım için toplayalım şunları. Lan düşme Mario. Nereye gidecek? Ha, şuraya gidecek. Oğlum. Oğlum ya. İn aşağı. Bir tane çiçeğe şey yaptık ya. Lan. Git. Bu bölüm birazcık şeyim ha. Keyifsizim. Dede gibi oynuyorum. Ya Allah aşkına çocuklar bunları mı oynuyorsunuz filan diye oynuyorum. Fark ettim. Hemen bir sonraki bölümde bunun acısını neşeli genç bir Onur olarak çıkarabiliriz. Evet gençler. Fırlat çocuğum.
Ya lan. Tabii ki yakalarım ya. Kaç kere yakaladım lan seni? Kaçma. Kaçma. Böyle peşinden koşarak yakalayamayacağız belli ki. Anlaşıldı o. Uçarak da yakalayamayacağız. Evet. Buna mı basacak? Nasıl yapacak? Heh. Şimdi yakalayabilecek bence. Kaçma. Oğlum tavşan. Yeter ama artık. Yetmez mi? Hadi elim kayıyor koldan. Elim kayıyor. Ucuna geldi parmağım. Dur. Ay Allah kahretmesin. Eşek sıpası. Dur dur yapacağım. Yapacağım bir dakika. Kesin yapacağım. Öyle kaçamam. Heh işte. Akıllı davranarak tavşanı yakaladım. Tavşandan bugün okulda simit ve ayran alması için aldığı, babasından aldığı harçlık olan bu yıldız parçasını cebime indirdim. Rosalina'ya gidiyorum. Ketekuek mi? Oyuncak ördek. Okey. Okey. Yolla. Bu sefer derdiniz ne? Bu sefer ne istiyorsunuz? Arı kardeş söyle. Seninle T oyunun başından bir kardeşliğimiz var. Ha, bunun kafasına basınca süper oluyor. Okey. Okey. Şu M güzelmiş. Neyse devam. Siz bir rahat bırakın ya. Şurada oyuncak ördeğin yanına gitmek istiyorum. Fırlat çocuğum. Whee! Üs. Böyle çiftlik gibi yapmışlar. Whee! Yes. Hiç düşünmeden, sağa sola bakmadan oynadım bu bölümü ama hayırlısı olsun diyelim.
Evet. Yolla çocuğum. Hah, geldik. Bu mükemmel yere geldik. Arılığım da bitti. He. Kardeş. Gel. Gel. <laughs> İşte, hayır. Gel buraya. Heh. Tamam. Ne yapacak? Çeki bakayım karınca. Allah. Heh. Hui. Çocuk. Seni buradan bir yere yürüteceğim belli ki. Gel. Gel. Allah. Takip et. Takip et. Gel. Gel. Allah. Şuradan geleceksin. Gel. <laughs> Ay Allah. <laughs> Çok beceriksizim bugün. Gel. Gel gel, ahşap yoldan gidecek gel. Ha. Ha. Hui. Burada böyle kafamıza göre yürüyebiliyor muyuz? Woo! Takip et. Lan. Rahat bırak Mario'yu. Yes. Yup. Ne anladık? Evet. Evet mabat. Mabadımızdan istemiyorum. Nasıl olacak? Ha, bir tane daha kesin orada şey var. Ördek kardeş var. Hop. Lan. Bir izin ver. Heh. Gel bakayım. Gel sen buraya. Gel şu Jenga Kulesi'nin etrafından takip et beni bakayım. Gel. Hop. Yüz.
100. Hadi. Yaparsın. Allah kahretmesin Mario. Hadi hadi. Hadi az kaldı hadi. Yolla. Yolla çocuğum. Bir de şuradan uçur beni. Hadi. Wink. Allah! Allah! 100. 100. Evet. Evet. Haydi. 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 Ve bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugün şaka yok efendim. Kanalıma abone olur, videomu beğenir, altına yorum yaparsanız müteşekkir olurum.